Futbol tarihinin en büyük oyuncularından, futbol tarihinin en büyük yeteneklerinden biri Diego Armando Maradona'yı maalesef kaybettik.
Bu kadar kötü özelliği bünyesinde barındıran bir insanın, bir figürün bu kadar kahramanlaşması ender bulunur bir durum.
Spor insanının sahada bir şeyler sergileyen birinin nasıl bu kadar büyük bir figür haline dönüşebilmiş olması beni çocuk yaşlardan itibaren büyüleyen şeydi.
Çok klişe olacak, klişeler her zaman iyi değildir ama bazen de işe yarıyorlar. 86 Dünya Kupası İngiltere maçı 5 dakika içerisinde dünyanın en büyük yalancısı, sahtekarı ve hainiyken 5 dakika sonra dünyanın en büyük yeteneğine dönüşmüş birinden bahsediyoruz. Aslında o 5 dakika Maradona'nın bütün hayatını özetleyen bir süreç. Bir tarafta çok büyük bir karanlık, bir tarafta büyük bir ışıltı.
Saf yetenek olarak bana göre dünya tarihinin en büyük futbolcusu olduğu için üzdü ama yıkmadı da. Yani öyle bir yıkım da yaşamadım. Söyleyeceklerimi, güzel şeyleri Maradona'nın vefatından sonraya bırakmadım. Neyse ki.
Aslına bakarsanız Maradona benim hayranlık duyduğum bir insan değil. Tabii ki futbolculuğuna hayranlık duymamak imkansız.
Maradona benim kahramanım değildi. Hayatımda hiçbir zaman da en sevdiğim futbolculardan biri olmadı. O zaman burada ne işim var? Tabii diyebilirsiniz. Ama Maradona'ya dair hatırladığım şeyler de var.
Maradona çok sahici bir adamdı. Düzene baş kaldırıyordu. Öyle algılanıyordu. Bir anlamda Che Guevara gibi hissediyordu. Öyle hissediyordu, öyle hissettiriyordu.
Hayatı hep böyle kıyılarda, çizgilerde, limitlerde yaşayan, birçok şeyle kavgası olan, en başta kendisiyle kavgası olan çok özel bir figür olduğunu görüyorsunuz.
En yüksekteyken bile çok büyük hatalar yapıp yani hem kariyerini hem de hayatını zora sokmuş bir figür. Ve sanırım bu yüzden seviliyor.
Olağanüstü bir yeteneği benzersiz bir şekilde belki belli bir zaman zarfında hepimize gösterdi.
Ondan başka kimse de görmediğim adam her maç röveşatayla pas atıyor.
Ufacık bir anda ani çözümleri, topa bir uzvu gibi davranması, işte röveşata ortaları olsun, karekayla o hızlı kontra atakları olsun, hep bayıldığım bir oyuncu oldu. Çok sevdim, çok izlerken mest olduğum bir oyuncu oldu ama beni en çok etkileyen özelliği liderliğiydi. Hiçbir zaman takım oyuncusu hüviyetinden kendini dışarı çıkarıp hiç bireysel bir oyuncuymuş gibi davranmaması ve her gittiği takımda gerçek lider olması. Belki benim çok karşı çıktığım her takımı Arjantin'e, Napoli tek başına şampiyon yaptı. Bence yanlış. İyi oyuncuların, iyi parçaların olduğu Çok iyi futbolcuların olduğu takımlar 80'lerin sonundaki Napoli gibi ama onun hep lideri, hep o takımı bir yere iten, elbette ki saha içinde sıkıntılı anlarda ilham veren Maradona'ydı.
86 Dünya Kupası belki de Diego Armando Maradona'nın en ihtişamlı, bir futbolcunun en ihtişamlı Dünya Kupası. Dünya üzerinde hiçbir futbolcu Diego Armando Maradona'nın 86'yı domine ettiği gibi bir Dünya Kupası'nı domine etmedi. Etmesi de çok kolay değil.
Futbol gibi bir takım sporunda tek başına Dünya Kupası'na bu kadar damga vurabilen başka birisi de yoktu. Ve bunu sadece oynadığı oyunla değil, kelimelerle de çok güzel anlatıyordu. Yani Tanrı'nın eli tabiri olmasa bu gol bu kadar değerlenir miydi? Bu kadar hafızalarda kalır mıydı? Falkland Savaşı sonrası İngiltere'ye karşı atılmış bu golü bu kadar iyi anlatabilen başka bir şey bulunabilir miydi? Maradona bunları da buluyordu.
Özellikle elle attığı golün bu kadar kutsanmasına karşıyım. Ölümünden sonra da yok işte Napoli'de de elle gol atmıştı, ben futbolun işte düzenbazıyım demişti falan. Bunlara sempatik yaklaşmayı ben yanlış buluyorum. Tabii insan her zaman her konuda tutarlı olmak zorunda değil. Hatta yani çok uzun bir tartışma konusudur. Belki ben tutarlılığa, bütünüyle tutarlılığa karşı biriyim. Tutarsızlığın zenginlik olduğuna inanıyorum.
Eduardo Galeano'nun kitabından bir alıntı var bununla ilgili. Yani o çok pis, hatta işte çok konuşan, yalancı, düzenbaz, hiçbir sorumluluk almayan bir insandı ama biz onu bu yüzden sevdik. Yani bütün tanrıların arasında en insani davranan oydu diye bir bölüm var kitabın içerisinde. Bence bu çok doğru özetliyor bunu.
Maradona ile ilgili naçizane elimden geldiğince bilgim olduğu sınırlar içerisinde yazılar yazdım, programlar çektim. Bu programlarda Sinyor Ne Diyor da sık sık karşınıza çıktı. 82 Dünya Kupası'nda, 86 Dünya Kupası programında, 90 Dünya Kupası programında, 94 Dünya Kupası programında Maradona'ya özel bölümler ayırmıştık. 86'da kahramanı, 82'de hayal kırıklığı ama oyun stilinin ona uygun olmaması, değişen bir Arjantin'de Kempes'le saha içinde yerlerini paylaşamamasını anlatmıştık. Tekmesini anlatmıştık. 86'daki performansını, takımın kurgusunu da överek bahsetmiştik.
Ben Maradona'yı teğet geçen jenerasyondan sayılırım. Futbolu bıraktığında ya da futbolu bırakmaya artık yüz tuttuğunda benim birazcık algılarım açıldığı döneme denk geliyor. 90 Dünya Kupası'ndan böyle çok küçük anlar var ama 94 Dünya Kupası'nı hatırlıyorum. Bir Arjantin taraftarı olarak Yunanistan maçını hatırlıyorum. Batistuta'yı hatırlıyorum ve Maradona'yı hatırlıyorum. Ondan sonra aldığı cezayı hatırlıyorum.
Şöyle bir hayal kırıklığım var ya da hayal kırıklığı demeyeyim ama onu şanssızlık olarak da görüyorum. Maradona'nın o zirve yıllarını birinci gözden görememek, yani o döneme tanık olamamak. Çok küçüktüm, 3-4-5 yaşındaydım. O döneme, o 80'lere, özellikle 80'lerin başından sonuna kadar olan Maradona'nın en zirve yıllarına hakim olanlar, o dönemi yaşayanlar için Maradona çok farklı ve bunun nasıl bir hissiyat olduğunu açıkçası ben merak ediyorum.
Hala zirvede olduğu 1990'da ona çok büyük bir hayranlık beslemiştim. Hiç unutmuyorum, Marmaris'te bir tatil köyündeydik. Orada izledik bütün turnuvayı neredeyse. Bütün turistler bir süre sonra Arjantin'e eğer kendi takımlarıyla oynamıyorsa desteklemeye başlamıştı. Bu da beni çok etkilemişti. Orada işte Marmaris'te İtalyan turisti de vardı, Alman turisti de vardı, o da vardı, bu da vardı. Herkes Maradona'nın kazanmasını istiyordu.
1990 Dünya Kupası benim bilinçsiz bir şekilde izlediğim ilk turnuva. En azından annem babam bunu söylüyor. Bir şekilde ben İtalyacı olmuşum. Maradona bilinçsiz bir şekilde ben bilmeden o turnuvada benim aslında düşmanımmış. Çünkü biliyorsunuz yarı finalde Arjantin İtalya'yı penaltılarla mağlup ediyor ve son penaltıyı da Maradona atıyor. Arjantin orada İtalya'yı eleyerek finale çıkıyor ve benim o yarı final maçından sonra babam hüngür hüngür ağladığımı söyler.
Ve 1990 Dünya Kupası finalini Arjantin'in kazanmasını çok istiyordum ve aklımın erdiğinden değil, sadece Diego Armando Maradona'nın kazanmasını istediğimden. 87-88. dakikada penaltı ile Almanya kazandı ve Diego Armando Maradona'nın o gözyaşları benim içime işlemişti. 8-9 yaşında bir çocuktum ama bu sefer oyunun kaybetme yönünü de görüyordum Maradona ile beraber.
2010 Dünya Kupası Mart ayında Münih'te Almanya ile Arjantin bir hazırlık maçı oynamıştı. O zaman Maradona Arjantin milli takımın başındaydı. O maçta Thomas Müller henüz 20 yaşındayken ilk milli maçını oynamıştı Almanya adına. Maçtan sonra aslında çok da olağanın dışında futbolcular basın toplantısına çıktı, teknik direktörler gibi ve Thomas Müller çıktı ilk maçından sonra. Armando Maradona da bu durumu kanıksadı. Thomas Müller'i tanımadı ve bu yüzden ya bu çocuğun burada ne işi var diye tepki gösterdi ve hatta tamam Müller'i göndereceğim sen kal demelerine rağmen Maradona yerinden kalktı gitti. Ve Thomas Müller'in oradan ayrılmasına kadar basın mensuplarına imza vermişti. Çok enteresan bir durumdu o. Daha sonra durumu anlayınca Maradona özür diledi. Ben onun futbolcu olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim. Buraya genelde teknik direktörler geliyor. Haberim yoktu diye bir özür diledi aslında. Thomas Müller de bu durumla ilgili ya çok önemli değil. İnsanlar hata yapar. Ben de benim için de yeni bir şeydi ama tabii 70 dakika sahada olduğum için aslında beni tanımasını bekliyordum biraz da ama problem değil demişti.
Futbolun dışında da vardı ama iyi tarafıyla değil, uyuşturucu, her türlü kötülük vardı ama bu yüzden bu kadar insanlar kendilerinden bildikleri bir adamın bu kadar kahramanlaşmasını kutladılar zannediyorum Maradona üzerinden.
Kişisel hayatında ne yaptığı kimseyi ilgilendirmez ama oyuncuyken uyuşturucu kullanması, üstelik kariyerinin de kötüye gitmesi, aldığı cezalarla, doping var. Daha sonrasında sevgilisine yumruk attığı bir görüntü ortaya çıkmıştı. Yani çok defolu bir karakter.
Daha çok skandallarla, daha çok uyuşturucuyla, daha çok bitkin ve bitik hallerde gördüğüm bir figür olarak hatırlıyorum Maradona'yı.
Neden kahramanım değil ya da neden en sevdiğim futbolculardan biri değil? Aslında işte neden de bu. Çünkü ben 1994 ile birlikte ilk kez böyle bilerek ya da işte bilinçli bir şekilde, daha tutkulu bir şekilde futbolu takip etmeye başladım ve o da Maradona efsanesinin yavaş yavaş son bulmaya başladığı dönemler. Şunu dediğimi de hatırlıyorum. Ya herhalde zaten 33-34 yaşındaydı o dönemde. Ya muhtemelen bundan sonra bu adamın kariyeri bitti cümleleri ya da işte düşüncesi aklımdan geçmişti.
Çalkantılı ve şaşalı hayatı da belki o dışarıda sergiledikleri de genelde olumsuz bakış açısıyla konuşuldu, yargılandı. Kendisine dair çokça fikir var.
Ama bu saydıklarımın hiçbiri onun büyüklüğünü algılamamı, çocuk yaşta da olsam bugüne kadar gelen süreçte onun büyüklüğünü algılamamı engellemedi. Onun en ihtişamlı dönemini görmemiş, ona şahit olmamış bir insan olarak bile onun nedenli büyük olduğunu, hatta tarihin en büyüğü olduğunu, iyi demiyorum ama en büyüğü olduğunu futbolculuk anlamında anlamamı sağladı bütün bu süreç.
Onun kendi etrafında yarattığı o atmosfer, o çalkantılı hayat, işte çeşitli sıkıntılar, o star ışığına sahip olan belki de ilk futbolcu olması dünya futbol tarihinde Maradona'yı ayrı bir yere koyuyor. Tarihin en yetenekli oyuncusu olup olmadığı bence tartışmaya açık. Tarihin en iyi futbolcusu olup olmadığı bence tartışmaya açık.
Zaten çok da tartışılıyor. Diego Armando Maradona'dan daha iyisi gelecek mi? Geldi mi? Ki Lionel Messi bunun en büyük adayı. Benim kişisel görüşüm Lionel Messi'nin bir futbolcu olarak Diego Armando Maradona'yı saha içinde geçtiği yönünde. Ama Diego Armando Maradona'yı farklı kılan başka bir şey var. Yani gelmiş geçmiş en büyük futbolcu olup olmaması önemli değil ama futbol Diego Armando Maradona'dan daha büyük bir figür bence çıkaramayacak.
Messi her hafta Maradona oluyor ama Maradona Maradona'ydı.
İnanılmaz bir figür. Ben 3-4 sene önce hayatımda ilk defa bizim sokakta çocukların futbol oynadığını görmüştüm. Yani maksimum 7-8 yaşındaki çocukların Maradona diye bağırdığını duydum.
5 yıl önceydi, 2015 yazında İtalya seyahatine çıkmıştım ve Napoli'de de yaklaşık 3 gün kadar vakit geçirdim. Bunun ana sebebi tamamen Maradona'ydı aslında. Futbol sever turist olarak şehrin havasını Maradona özelinde yaşamaya da başlamıştık. Kaldığımız otelin resepsiyonistiyle bir ufak sohbetimiz oldu. Hemen tabii ki kendisine Maradona ile ilgili fikirlerini sorduk. Resepsiyonistin adının Diego olduğunu öğrendik ve tabii ki kendisi bize çokça şey anlattı ve dedi ki benim jenerasyonumda bizim anne babalarımız gerçekten İtalya'da, Napoli'de birçok insana Diego ismini koydular. Bu jenerasyonda herhalde doğanların çoğunun adı, %90'ın adı zaten Diego'dur dedi. Şehir için ne kadar büyük bir isim olduğunu bu şekilde bu anıyla beraber birebir tecrübe etmiş oldum. Stadio San Paolo'ya gitmek istediğimizi söyledik. O da bize biraz tabii stat'tan bahsetti. Yani çok eski ve tabiri caizse köhne bir stat olduğunu söyledi. Öyle turistik gezilere açık, işte müzesi olan vesaire bir stat olmadığını anlattı. Bunları da aslında biraz biliyorduk ama stada gittik. Dışarıdan görünce bile çocukluktan gelen o Maradona aşkıyla işte stat görüntüleriyle beraber de heyecanım da başlamıştı ama tabii ki kilitli, kapalı, asla içine giremeyeceğiniz bir stat. Çok kötü durumdaydı statta. Sonra bir şekilde zemine çıkma fırsatını da bulduk. Zeminde işte vakit geçirdik. Muhtemelen özellikle Napoli'de yaşayan, oralı olan herkes benzer bir ilgiyi daha önce de hayatında yaşamıştır. Ve bence anısı da zaten yüzyıllar boyunca yaşayacak.
Ben şahsi bir anıyla da kapatmak istiyorum. 2006 Dünya Kupası'nda maça gitmiştim. Sanırım Arjantin-Meksika maçıydı. O dönem saçlarım daha uzun, biraz daha dalgalı ve yine aynı şekilde biraz kiloluydum. Beni gören bazı Arjantin taraftarları Maradona'ya benzetmişti ve Diego Diego diye bana tempo tutmuşlardı ve bana La Ola yaptırmışlardı. Öyle bir anım var. Tanışma şerefine nail olmadım ama her zaman çok güzel anacağız kendisini.
Ondan hoşlanmayanların bile kafasında çok ciddi yer etti. Bir anti kahraman mı, bir kahraman mı? Bu tartışma sürüp gidecek ama adına bir kilise kurulduğunu unutmamamız lazım. Bir azizlikten öteye gitti. Belki hem şeytan hem aziz olabildi. İnanılmaz bir figür izledik. Bundan sonra beklediğim onunla ilgili daha tarafsız, daha özel bir belgesel seyretmek. Umuyorum yakında bunu izleriz.
Galiba şöyle bir insan olarak tanımlamak lazım. Zayıflıklarını bir tercih olarak sundu dünyaya. Belki de tek bir alanda dünyanın en iyisiydi. Tek bir alanda ondan daha iyisi, ondan daha kusursuzu, ondan daha muhteşemi yoktu ama hayatın diğer alanlarında belki de çok büyük zaaflar içerisinde oraya toplananlar belki diğer taraflardan çıkmıştı günün birinde. Ama Maradona bunları insanlara bir tercih olarak sattı. Maradona insanlara bunları kendi isteğiymiş gibi sundu. İstediği hayatı yaşadığını gösterdi. Ama ben yine de onu gördüğüm her anda, ne bileyim bir Arjantin maçında tribünde bitik haldeyken, bir yedek kulübesinde gözleri kaymışken ya da bir gazete küpüründe artık düşmüş bir insan olduğunu fark ederken Maradona'da fark ettiğim şu vardı. Yani belki de o da bu kadar acıyı tercih etmezdi. Bu kadar ihtişamın, bu kadar görkemin üzerine. Bu kadar kopuk, bu kadar ani, bu kadar beklentisiz ve bu kadar kötü bir ayrılığı hak etmiyordu. Kendisi de daha iyisini, bizler de daha iyisini hak ediyorduk. Futbolda daha iyisini hak ediyordu. Yine de bu ondan daha iyisini ya da daha büyüğünün gelmediği gerçeğini değiştirmiyor.
Futbolun artık Diego Armando Maradona gibi başına buyruk deliler, başına buyruk kahramanlar çıkartabilmesi çok daha zor. Diego Armando Maradona gelmiş geçmiş en iyi futbolcu mudur bilmiyorum. Ama bir futbol figürü olarak en etkileyici isim olduğunu söyleyebilirim ve kuşkusuz topla yapabildikleri her zaman için hayranlık vericiydi.
Maradona'nın en büyük kahramanlarınızdan biri olmasına gerek yok. Maradona'nın en sevdiğiniz futbolculardan biri olmasına gerek yok. Eğer futbolu seviyorsanız Maradona gerçekten bir 10-15 yıllık süreçte o futbolun Değişimine, modernleşmesine, farklılaşmasına çok önemli katkılar yapmış bir isimdi, bir oyuncuydu. Bazı dizilişlerin ortaya çıkmasına neden olmuş. Mesela 3-5-2'nin ortaya çıkışı biraz Maradona ile alakalı. Asıl çıkışı Bilardo ile ilişkilendirilir biliyorsunuz 1986 Dünya Kupası'nda. Bilardo'nun da 3-5-2'yi ortaya çıkarması, savunmadan bir oyuncuyu alıp orta sahaya koyması Maradona'yı biraz daha özgürleştirmek için yapılan, Maradona'nın arkasına 4 tane orta saha oyuncusu koyup onu biraz daha özgür bir şekilde hücumda kullanabilmek için yaptığı hamlelerden biriydi.
Futbola kattıkları tabii ki onu ne olursa olsun sonsuzluğa taşıdı. Gelmiş geçmiş en büyük yeteneğe veda ettik. Futbolun başı sağ olsun.